Hayır, geliyorum. Hayır. Günaydın.
Missing someone with all your missing someone
Hi. Merhaba. Annemle babama Türk kahvesi yapıyorum. Ama elim hiçbir şey tutmuyor. Çünkü mutsuzum açıkçası. Direkt kahvaltı ettiğim için uyanır uyanmaz. Normalde kahvaltımı kendim hazırlarsam hemen hazırlamıyorum. O yüzden de şey oluyor. Kendime gelmiş oluyorum. Dişlerimi fırçalamış oluyorum. Look at this. Ben kulaklığımı, kablomu aldığıma göre yola devam. Ay düşüyordum. Bu arada Pepe çok korkuyor bu şeylerden. Kaykaydan. Baksana şuna. Kaymak için uydurduğum bahaneler serisi. Çekil yolumdan. Ya anne, demokraside çareler tükenmez görüyorsun. Neyse. Kimse beni takmıyor bu evde. Artık bir çalışma masama oturdum. Bakın dün o kadar çok şey hallettim ki. Bugüne sadece detay değil, direkt buna başlayamadım. 3 boyutluya başlayacağım. O yüzden şimdilik vlogu tikleyebiliyorum. Ama bayağı boşalttım aslında. Kendime biraz zaman ayırayım demiştim değil mi? Ya günü vlogladığımı unuttum. Başıma gelen şeyi söylüyorum. Sürekli üstüme bir şeyler döküyorum ya. Ya. Bu ne ya? Şimdi size nasıl lekeleri çıkardığımın büyülü tarifini göstereceğim. Babamın dolabına gittim. Ve tişört alacaktım. Yani büyük tişört istedim. Ve kendi tişörtümü buldum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Hadi gidelim. Mutfağa gidiyoruz şimdi. Neden? Tişörtü çıkarttım. Yemek masasına da telefonu koymazsın bu arada. Ama niye yemek masasında?
Lekeye dikkat çekmek istiyorum. Bu arada ne kadar hakikaten dökmüşüm yani. Bir sürü yer var. Delik falan da var. Her neyse. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Bir çay bardağına su koydum. Ve suyla elma sirkesi karıştıracağım. Beyaz sirke. Sakın üzüm sirkesi yani beyaz olmayan bir sirkeyi karıştırmayın. Muazzam aktivite bu arada. Yani bunu internette okumuştum. Kahve lekesi için yazıyordu. Nike sweatshirt'üm var ya benim. Onun üstüne benim dökülen dökülen son zamanlarda. Hem kahve döktüm hem bulaşık deterjanının şusunu. Bu patladı. Sarısı üstüme fırladı. Ve bunu yaptım. Makineye attım, yıkadım. Çıktı. Müthiş yani. Oy benim kedim, oy benim kedim. Oy benim kedim. Oy benim annem. Oy benim kedim ama kedimi daha çok seviyorum.
Anneler günü yarın.
Yarın anneler günü değil. Pazar günü anneler günü.
Hmm.
Çirkin gözüküyor. Yani gerçekten müthiş çirkin gözüküyor ama bir 5-6 saat mayalayacağız onu. Akşam anca olur. Bugün hiç su içmedim. Ben bir su alayım. Bakın bunlar yüzünden 20 yaş altı ve evde kalmayı tercih eden diğer herkes eve mahkum edildi. Yani. Şurada da trafik var hala. İnanılır gibi değil. Hiç yokmuş gibi davranmaları. Bu çocuk ben kaykayla kayıyorum diye benden çok korkmaya başladı yine. Bu popişkoyu hemen devirme ne bu popişko, bu popişko. Miskin. Miskin. <laughs> Çok da miskin değilim. Şey veriyor. Müthiş bir gün oluyor ekmeğinden pizzasına. Bu arada bu pizza bu <laughs> annem hamurumdan katmış. Neyse, karnabaharlı pizza. Karnabahar yani, bu hamur değil.
Tadı nasıl acaba? Müthiş gözüküyor ama ya. Yani bir kere daha yapmıştı annem. Gayet lezzetliydi, o yüzden bir daha istedim ama bu sefer daha başarılı gözüküyor. Diğeri daha ince böyle şeydi. Karnabahar da çok.
Sen düğünden kaçıyorsun. Biz düğüne yetişmeye çalışıyoruz.
Düğünden kaçmıyorum ki ben. Ellerden kaçıyorum.
Ekmekim mayalanmış ekmekim. Biraz garip duruyor. Bunlar yeterince mayalandı. Bunları şimdi fırına koyacağız. Keşke size nasıl koktuğunu gösterebilseydim. Müthiş ya. Bir saniye. Biraz çok piştiler galiba ama. Sen niye benden korktun? Biz barışmıştık. Sen niye benden <laughs> korkuyorsun?
Ancak seninle güzel.
Kadın! Bana popon dönüp gidemezsin. Gerçekten şu an nasıl gözüküyor? Nasıl bir video oldu? Hiçbir fikrim yok. Video kapatmakta sıkıntılarım var.
Missing someone. With how much you miss her, and you miss her, and you miss her.